Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bifrost farmında Pride'dan düşen kırmızı taşlardan 50 tane kırdıracağız. Ve kar zarar oranına sizlerle birlikte bakacağız. 34 adet varmış burada. Onları alalım. Burada da 16 adet alacağız. Paramız yetmedi. 10 adet daha aldık. 44 adet olsun. 44 adet kırdıralım. 21,5 burada, 6,5 burada. Toplamda 30 M para harcadık. Yaklaşık 30 M para harcadık. Bakalım 30 M'i buradan çıkartabilecek miyiz? Başlıyoruz. Şimdi hesaplayacağımız zaman 4 tane busumuz var. Shell'leri bir yere diziyorum.
Holy itemleri var. Nightmare Kristal var. Çok ciddi bir drop alamadık. Çok farklı fragmentler düşürdük fakat drop alamadık. Evet. Şuralardan şu 4 tanesinden biri Iron Bow ya da Shard olsaydı ya da Raptor daha iyi olacaktı. 3 tane Holy fragmenti var. Bunlar çok fazla para yapmıyor. Şurayı toplasanız 1M yapar. 1.5M diyelim. Üçerden de bunları sayalım. 4.5, 7.5, 5 de bunu sayalım. 12.5, 2.5 da bunu sayalım. 15. 1 RM'den de bunları sayarsak 19 M yapar. Bunların her birine 1 RM saysak 12 M. Yani hemen hemen 30 M'e yakın. Bizim burada yapacağımız kar, eğer şu item birkaç tane şeyle artı 7'ye geçirebilirsek o zaman olur. Onun dışında şu an yatırdığımız parayı çöp itemlerle birlikte karşılayabiliyoruz. İnvertörümüzdeki artı 5 itemleri artı 6'ya atacağız. Artı 7 için hazır hale getireceğiz. Şimdi başlıyoruz. Hedefim miracı 7 yapmak aslında. Bir iki yandı. Shell geçti. Magebot da geçti. Priest Shell yandı. Hemen peşine miracı atalım.
Bunun geçmesi lazım ki geçti, çok güzel. Son olarak da Priest Sheldon'luk. Toplamda 6 tane attık. Şu ana kadar 3'ü geçti. Artı 5'ten artı 6'ya. Eğer bu da geçerse güzel bir oran olacak. Yandı. Evet. 6 taneden 3 tanesini artı 6 yapabildik. Şimdi 3 tane yakmalık alacağız. 3 tane busa ihtiyacımız var. Ve 2 tane de basit bu progress scroll'a ihtiyacımız var. Hatta 3. Evet, şu an Miraç'ı 7'ye deneyeceğiz. Hedefimiz o. İçine hemen Shellbot'u atıyorum. Mage Shellbot gitti. 7'ye denerken. Şimdi Warrior Shell kafalı atıyorum. O da gitti. Yakmalıkları hızlıca atıyorum. Evet. Bakalım geçecek mi? Miraç 7'ye geçecek mi? Evet. Miraç'ı 7 yapabildik. 6 tane artı 5 itemden ve 3 tane yakmalık itemden bir tane artı 7 Miraç çıkarttık. Tabii ki hesapladığımız zaman toplamda 6 9 tane buz harcadık. Bununla birlikte 3 tane basit Blessed Uprage Scroll harcadık. 3 tane de yakmalık harcadık. Hani çok fazla bir kar etmedik. Aslında zararımız da var. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü Pride fragmanlarından ettiğimiz kar artı 7 Miraç oldu.
Fragmentlarına Dark.